Bizim ne cebimizde, çantamızda biber gazı taşımamız lazım, ne de canlı lokasyonlarımızı aman başımıza gelir korkusuyla birine göndermemiz lazım. Arkamızı kollamamıza gerek olmamalı bu ülkede. Gece sokağa çıktığımızda tedirginlik yaşamamalıyız. Bize öyle bir ülke verin ki, öyle tedbirler alın ki bu ülkenin kadınları çantalarında biber gazı taşımak zorunda hissetmesinler. Bu ülkenin kadınları canlı lokasyon göndermek zorunda kalmasınlar yakınlarına. Bize böyle bir ülke hazırlayın. Yoksa işte ceza vermişsiniz, adam yatmış çıkmış, tekrar ceza almış, tekrar aynı suçu işlemiş. Bu bir sarmal. Buradan biz bir yere gidemiyoruz. Bizim tedirgin olmadan sokaklarında yürüyebileceğimiz bir ülkeye ihtiyacımız var. Şimdi ne Beyoğlu'nda ne de başı kesilen iki kadınımız ilk değildi. Biraz hatırlayalım daha önce neler olmuştu. Nelerden ders çıkarmadık da bugün yine aynı şeyleri konuşuyoruz. Başak Cengiz'i konuşmuştuk mesela. Ankara'da bir mimarlık firmasında çalışıyordu. Eğitim için İstanbul'a geldi. Konakladığı yere giderken 27 yaşındaki Can Göktuğ tarafından kılıçlı saldırıya uğradı. Hiç tanımadığı birinin saldırısı sonucu ağır yaralandı ve hastanede hayatını kaybetti. Şule Çet vardı mesela, günlerce konuşmuştuk, artık hiç hatırlamıyoruz bile. Ankara'da üniversite öğrencisiydi. Çağatay Aksu ve onun arkadaşı Berk Akant ile bir plazada görüştü. 20. kattan atlayarak intihar ettiği söylendi. Oysa sanıklar Çağatay Aksu ve Berk Akan da cinayet ve cinsel saldırı suçlarından ceza almıştı. Yani intihar etmemiş, öldürülmüştü. Özgecan Arslan, hani katilinin şimdi mezarı açılıyor, acaba yerinde yatıyor mu diye anlamak için unutmadık, unutturmayacağız. Ve Pınar Gültekin, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencisiydi. O da 2020'de yalnız yaşadığı evinden ayrılmış, aynı gün ablasıyla telefonla görüştükten sonra kendisinden bir daha haber alınamamıştı ve erkek arkadaşı Cemal Metin Avcı tarafından öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. Şimdi eğer biz Başak Cengiz'den, Şule Çet'ten, Özgecan Arslan'dan, Pınar Gültekin'den ders çıkarmazsak her gün kocaları tarafından, erkek arkadaşları tarafından, hatta babaları, aileleri tarafından tıpkı minik Narin gibi öldürülenlerin hesabını sormaz ve onlara gereken cezayı vermezsek biz daha bu haberleri çok yaparız. Biz kadınlar olarak sokaklarında tedirginlikle yürümeyeceğimiz bir ülke istiyoruz.
Şimdi Muğla'da Ayşenur Halil ile İkbal Uzuner'i konuşuyoruz. Biliyorsunuz boğazı kesilen iki kızımız Semih Çelik tarafından katledilmesi ve diğer kadın cinayetleri üniversite öğrencilerinin protestolarına neden oldu. Daha çok protesto etmeliyiz.
Üniversiteliler İkbal ve Ayşenur için ayağa kalktı. Yaşamak istiyoruz, adalet istiyoruz sloganları İstanbul'da yankılandı. Öğrenciler Semih Çelik tarafından vahşice katledilen Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner için toplandı.
Adalet değil, gerçek adalet.
Ayşenur Halil'in sıra arkadaşları kampüste bir araya geldi. Kardeşimizi unutmayacağız mesajı verildi. Yalnızca Ayşenur'un okulunda değil, İstanbul'daki pek çok üniversitede öğrenciler eylemdeydi. Başka Ayşenurlar, İkballer, Narinler olmasın diye seslendiler.
Kadınlar ellerinde uzaklaştırma kararları ile sokak ortasında paramparça ediliyorsa, bir köyde bir avuç suç ortağı ilişkileriyle bir çocuk cinayetinin izlerini el birliğiyle yok ediyorsa, her yeni güne bir kadın cinayeti haberiyle uyanıyorsak sebebi adaletin işlememesidir.